Evet arkadaşlar, bugün kuzenimiz, kuzenimizin haberi yok.
Oradan çıkar.
Ee,
Konuş.
kuzenimin haberi yok. Onlara geldik.
Kapıyı açık bırak.
İstanbul'da yaşıyorlar.
İçeri gir, kapıyı açık bırak gidiyor.
Biz de onlara geldik. Onlara geldik.
Bekle baba, gel gel. Baba.
Haberleri yok. Sürpriz yapacağız.
İki kişilik ya.
Çok güzel.
Tamam siz geçin.
Ben de çıkıyorum. Ben de.
Niye?
Şimdi çıkıyoruz. Haberleri yok. Ege İkra. Biz geldik. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ben bir yere gideceğiniz dedim. Ya ben ben, ben dedim Efe'cim geliyor.
Bilmiyorduk ki. Daha yeni öğrendik.
Koy neyse. Şöyle koyayım. Aa.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.